Merhabalar. <laughs> Normalde bu videoyu ben konuşarak anlatmayacaktım. Hani direkt bir de bu videoyu bugün çektiğim için birazcık sıkıştı. O yüzden de dedim ki bir müzik koyarım. Ama Instagram'dan size sorduğumda dediniz ki Vio sen anlat. Hatta Zeynep dediniz artık. <laughs> Ben de anlatacağım. Zaten e, çok aşırı zor şeyler değil ve bunlar aslında derste tutmanız, yazmanız gereken başlıklar değil. Bir önceki videoda hep öyle sanılmış. Ama bunlar hani bullet journal ya da ajanda gibi şeylerde kullanabileceğiniz başlıklar. E, çünkü derste zaman alır. Bu konuda haklısınız yani ben de oturup derste buna uğraşmam. O yüzden yavaştan başlayalım. Bu kısımda çok uzun tutmuşum ve <laughs> yine çok garip bir ses kaydı oldu ama alıştınız artık. Yapacak bir şey yok buna. E, umarım ki beğenirsiniz. Artık videoya geçiyorum yavaştan. Evet, bu çok sevdiğim çift taraflı kalemlerden kullanıyorum. Bu videoda da bol bol kullanacağım. Bu açık mavisiyle böyle dikey olarak, bu çok önemli. Dikey olarak böyle çizikler atıyoruz. Sonra üstüne direkt jel kalemimizle başlık yazıyoruz. Çok basit ama çok tatlı bir başlık. E, bu videoda sanırım çok fazla çok diyeceğim. Onun için özür diliyorum şimdiden. Bunda birazcık böyle e, renkli bir şeyler yapalım dedim. Çünkü bir önceki videoda çok minimal kalmış sanırım. Böyle arkaya dikenli dikenli şeyler yapıp çok tatlı bir sarıya boyayacağız. Buraları hızlı geçiyorum boyama kısımlarını. Boşuna vaktinizi de almayayım diye. Evet, bu ben kalemlerin şeyini, e, hangi kalemler olduğunu açıklamalar kısmına bırakacağım bu arada. Burada göstermiyorum ama. Şimdi böyle tombik bir başlık yazıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Ve burayı yakınlaştırdım zaten. Böyle bir e, çizgisel bir şeyler yapıyoruz. Bunu tam tarif edemem ama gördünüz. Bunda da normalde bunu jel kalemle de yapabilirsiniz ama bir tık daha fazla vakit aldığı için ben direkt keçeli kalemle şey yaptım. Ve sonra jel kalemimizle böyle sanki başlık bir tık kaymış gibi göstereceğiz. Bu hani zor gözüküyor ama aslında hiç değil. Böyle bir, bir iki kez denediğinizde eliniz çok rahat alışır. Tekrar çift taraflı kalemimizi aldık. Evet, bu sefer bir çizik çekip büyük harflerle başlık yazıyoruz. Daha sonra bir tık koyu rengini aldım. Hatta bayağı bir koyu rengini. E, çizikler attık ve tekrardan tabii ki de jel kalemini tekrar geçtik. Çünkü bunun büyüğünü de göstermiştim zaten ilk videoda. Onu da izlemediyseniz hemencik izleyin. Bu video genelde köşe başlıklarında kullanılıyor. Çok tatlı böyle oklu falan. Bu çok basitti zaten. Şimdi neye geçtik? Bakıyorum hemen. Bunda tekrardan böyle bir banner e, kullanmak istedim. Çünkü çok tatlı duruyor ajandalarda. E, tarih vesaire falan da yazabilirsiniz. Hemencik gölgelerini yapıp birkaç da çizik attık. Çok tatlı oldu. E, bu da tekrardan yine böyle bant yapıştırılmış gibi gözüken çok minimal bir başlık aslında. Hani böyle şey gözüktüğüne bakmayın. Yapması aşırı basit ve çok keyifli.
Tekrar renkli bir şeyler yapalım diyerekten böyle kahverengi ve yeşil keçeli kullanarak böyle tatlı bir başlık yapıyoruz. Bunu genelde ajandalarda tarih kısmı için de kullanabilirsiniz. Çok daha tatlı duruyor o şekilde. Ee, şimdi neye geçtik? Bu bir tık uğraştırıcı bence. Normalde çok sık kullanabileceğim bir başlık değil ama çok minimal başlıklar seviyorsanız kullanabilirsiniz tabii ki ajandanızda. Yine çok şirin duruyor bence. Geçelim bir sonrakine. Bu neymiş? Hemencik. Ee, bu benim çift taraflı kalemler. Bu arada hep bunu kullandım ama, e, çok güzel, çok kullanışlı bir kalem. Böyle başlığımızı yazıp nokta nokta kenarlarına koyuyoruz. Bunu daha geniş yaparsanız, hani alt üstte daha fazla boşluk bırakırsanız çok daha güzel durur bence. Ben birazcık daha yapmışım. Bu sefer yine böyle çok tatlı güneş şeyleri eklemeyi çok seviyorum ben. Bu başlıkta da direkt yazıyorsunuz. Daha sonra hemencik bir güneşe çeviriyoruz bunu. Çok güzel, çok tatlı duruyor. Çok fazla çok diyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Bu başlıkta normalde bir iki şerit çekip hemen araya başlık yazdık ama bir de arkadan tekrardan aynı başlığı geçiriyormuş gibi gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok şık duruyor bence. Bayağı güzel. Bu aşırı basit. Hani bunu anlatmama bile gerek yok. Hemen böyle pıt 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 şey yapıyoruz. Çok da hani rahat oluyor. Böyle beni çok zorlamasın diyorsanız. Ama beni zorlasın, biraz uğraştırsın diyorsanız şu an yaptığım başlığa bakabilirsiniz. Çünkü ben normalde bunu tabii ki de derste oturup yapmam. Hani hatta yapana da bir garip bakarım buna mı uğraşıyor diye. Ama böyle ajanda da güzel oluyor. Tatlı duruyor bence. Şimdi keçelimizi aldık. Yine tekrardan az önceki banner tarzı bir şey yapıyoruz. Ama renkli gölgelendiriyoruz. Hani, e, bu tarz ajandanızı böyle renklendirmek istiyorsanız tabii ki de sürekli siyah kalem kullanmak zorunda değilsiniz. Ben hani aşırı renkli olmasa da çok hoşuma gittiği için böyle yapıyorum. Bunda da bir tık daha klasik bir yazı tipi seçiyoruz. Hani çok ışık duran bir yazı tipi. Ama dediğim gibi bu da bir tık uğraştırıyor bence. Ya da benim elim alışık değil. Bunda tekrardan bu çift taraflı kalemimin fırça uçlusunu kullandım. Sonra diğer keçeli kısmıyla aynı rengi benek benek böyle şeyler yapıyorum. E, ama aynı renk olması önemli bence. Hani farklı bir renk katmadım. Sonra jel kalemimi aldım ve her şeyin etrafından geçtim. Bu kadar. Tatlı oldu bence. <laughs> Evet, bir sonraki başlığımıza geçiyoruz. Bu aşırı tatlı. Bunu kesinlikle kullanmalısınız bence. En azından bu konsepte bir bullet journal yapacaksanız hele kesin kullanın. Tatlı bir şey oldu, değil mi?
Şimdi ne yapıyoruz? Bu arada ben de izleyerek şu an ses kaydı çekiyorum. Kusura bakmayın, aslında elimden geldiğince anlatıyorum ama şey oldu. Şimdi sarıyla yıldızlar yapıyorum. Ve daha sonra jel kalemimi alıp etrafından geçeceğim. Ama burada çok özenli geçmek zorunda değilsiniz. Hatta bence özensiz olması çok daha tatlı duruyor. Sonra tekrardan arkadan bir çubuk uzanıyormuş gibi yapacağız. Yapıyorum. Buraları hızlandırmamışım. <laughs> Niye bilmiyorum. Sonra içini açık maviyle boyuyoruz. Tatlı oldu bu da. Şimdi böyle bir kağıt uçak yapacağız. Bunun çizimi aslında çok basit. Bir ara böyle bu tarz doodle'lar çekme hakkında da bir video çekeceğim. Bunu buradan gördüğünüz kadarıyla şey yapın. Üstüne de yazmak istediğinizi yazabilirsiniz. Günün notunu, günün alıntısını, her türlü şey yazabilirsiniz. Hepsi çok tatlı duruyor. Daha sonra yine tombik bir başlık yapacağız. Bu zaten hani bu yazı tipini anlatmıyorum. Çok sadece birazcık dediğim gibi tombik <laughs> yazıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Buraları yakınlaştırdım ve hızlandırmadım çok fazla. Bir tık yani. Böyle siyah siyah nokta nokta şeyler koyuyoruz ama sadece harfin üstüne koyuyoruz. Üst kısmına. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir şey oluyor. Güzel oluyor ama. Şimdi tekrardan normalde ben bu kısımlarda keçeli kullandım şu kalınlaştırma yerinde. Çünkü çok uzun sürüyor boyamak ve hani çok vakit kaybettirmek de istemiyorum kendime. Size de aynı şekilde. Bu yüzden kalın yapacağım yerleri keçeliyle yaptım. Geri kalanını normal şeyle yaptım. Ve burada asıl yapmanız gereken nokta nokta koyuyoruz ya, sadece harfin çizgilerinin sağ tarafına koyuyoruz. Çok basit aslında. Hani bunu zaten yakından da atacağım sizlere. Instagram'dan takip ediyorsanız orada zaten detaylı bir şekilde de göstermiş olacağım. O kadar. Başka hiçbir numarası yok o başlığın. Ee, şimdi tekrardan tombik, hatta daha da tombik bir <laughs> başlık yapıyoruz. Bunun yapımı zaten çok basit ama bunların alfabesine de istiyorsanız e, YouTube ya da Pinterest gibi platformlardan bakabilirsiniz. Bunda ne yapıyoruz? Harfin içine tekrardan o harfi yazıyoruz. Düz yazıdaki halini. E, çok tatlı duruyor. Özellikle hani sadece siyah kullanıyorsanız e, çok minimal duruyor. İçine renkli yaparsanız tabii ki daha tatlı olabilir. Bunda yine sanki ışık sağ taraftan vuruyormuş gibi sol tarafları hep gölgeli yapacağız. E, bu şekilde düşünüp şey yapmamız lazım. E, o siyah yerleri şey yapacağım şimdi. Yapayım, ondan sonra konuşacağım. <laughs> Böyle dipten sanki nokta nokta koyacağız yine ama bu sefer dibi çok koyu, yukarı doğru böyle o noktalar çıkıyormuş gibi yapacağız. Çok güzel duruyor yine. Diğerinin tam tersi gibi bir şey aslında. Ve şuraya bir başlık daha sıkıştırabilir miyim diye düşündüm. Ve sıkıştırdım bence. E, bu böyle çok küçük bir yer ayırdıysanız başta ya da hani bu kısım önemli vesaire yazacaksanız tam onluk bir yer. Hani aşırı geniş bir başlık değil çünkü.
Altına çok tatlı sarı şeritler çektikten sonra da oraya yazmak istediğinizi yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yani umarım ki anlatabilmişimdir. Hani sadece müzik olmasından bir tık daha iyi sanırım bu şekilde anlatmam. Hani ben de genelde konuşulan videoları daha çok sevdiğim için bir şey diyemeyeceğim. Haklısınız bence. <laughs> O yüzden umarım ki sevmişsinizdir videoyu. Ben çok keyif aldım. Bu tarz videolar çekmekten hep çok keyif alıyorum. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumları da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresimi de kalemleri de açıklamalar kısmına bırakacağım. Kendinize iyi bakın.